قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü tecvid dersimizde de tefeşşi sıfatını ve istitale sıfatını işleyeceğiz.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Tefeşşi, şin harfinin sesi mahreci olan dil ortasından ön dişlerin ardına kadar ağız içinde yayılmasıdır.
Evet, şin harfini telaffuz ederken dilimizin ortasında bu şin harfinin sesi, mahreci oluşmaya başlıyor. Bu mahreçte oluşan ses ilk önce ağzın içerisinde yayılıyor. Peki nasıl bir yayılma gerçekleştiriyor?
Şin harfinin sesi dilin üst damağa yaklaştırılması ile dil ortasında oluşan bir sestir.
Evet, dilin üst damağa yaklaştırılmasıyla oluşuyor. Fakat bu ses sadece orada kalmıyor. Yani sadece bir merkezden dışarı çıkmıyor. Ne oluyor?
Oluşan bu ses ağız içinde üç kısma ayrılır.
Evet, ağız içinde üç kısma bölünüyor. Aslında ağız içerisinde tamamen yayıldığı için ağzın her kısmına doğru yayılan bir sestir.
Bir kısmı üst seniyye dişlerinin ardına, diğer kısmı alt seniyye dişlerinin ardına çarpar ve ağız içinde yayılır.
Evet, yani ilk önce üst dişlerimizin arkasına çarpıyor ve aynı zamanda alt dişlerimizin arkasına da çarpan bir ses var. Ve bu ses ağız içerisinde bu şekilde yayıldığı için, çarptığı için dişlerin arkasına daha da değişik, daha da tok, daha da duyulabilen bir ses haline geliyor.
Diğer bir kısmı da ön dişlerin arasından dışarı çıkar.
Evet, bir kısım ses de ön dişlerin arasından dışarı çıktığı için hem ağız içinde dolmuş olan bir ses hem de bir kısmı dışarı çıkan bir ses olduğundan dolayı bu tefeşşi sıfatı oluşmuş oluyor. Yani ses kelime anlamından da anlaşılacağı üzere yayılıyor. İlk önce ağız içerisinde yayılıyor. Sonra da iki dişin arasından dışarı çıkıyor. Bundan dolayı şin harfinde yayılma dediğimiz, tefeşşi dediğimiz bir sıfat gerçekleşiyor. Bu sıfatı da cereyan ettirmek, efendim şin harfini telaffuz ederken dikkatli olmak gerekiyor. Yani şin harfi tek bir merkezden değil, yayılarak çıkması gerekiyor. Şe, şi, şu şeklinde. Ağız daraltılarak veyahut da değişik bazı şekiller yapılmaya çalışılarak şin harfinin sesi değiştirilmemesi gerekiyor. Mesela yeşkuru, yeşkuru.
Yeşteri gibi mesela eş, iş, uş ve şe, şi, şu şeklinde telaffuz edilmesi gerekiyor.
Şin harfine ait tefeşşi sıfatı ve çıkan keskin ses bu şekilde oluşur.
Evet, oluşma şekli de burada tarif edildiği şekilde ağız içerisinde yayılmasıyla bir kısmının üst dişlere, bir kısmının alt dişlere arka tarafından çarpmasıyla ağız içerisinde yayıldığı için bir kısmının da iki diş arasından dışarı çıkmasıyla oluşan şin harfine ait bir sıfattır. Bu sıfat için ayrı bir gayret göstermemize, farklı bir uygulama yapmamıza gerek yok. Normal kendi konuştuğumuz dilimizde de, Türkçe'de de şin harfi, ş harfi birbirinin muadili olan harflerdir zaten. Ayrı bir gayret sarf etmeye, değişik bir hareket yapmaya gerek yoktur.
Şin harfini telaffuz ederken dudaklar kendiliğinden çok az bir miktar hareket etse de öne doğru meylettirilmesi doğru değildir.
Evet, şin harfinde yapılan bir hataya da burada değinmiş olalım. Şin harfinde dudaklarda bir miktar çok hafif bir hareket olsa da fakat öne doğru meyledilmemesi, öne doğru dudakların götürülmemesi gerekir. Mesela ş şeklinde böyle dudakları öne götürerek şin harfinin sesini biraz daha abartarak bir telaffuz yapılmaması gerekiyor. Yani buna da dikkat edersek eğer, yani ş şeklinde, şi, şu şeklinde böyle dudaklar öne doğru götürülerek bir telaffuz yapılmaz. Normalde ş, şi, şu şeklinde yapılması yeterli olacaktır.
Çünkü şin harfinde dudaklara ait bir görev yoktur.
Evet, şin harfinde dudaklarla ilgili bir mahreç söz konusu değildir. Şin harfinin mahrecini harflerin mahreçleri bölümünden incelersek, resmini de incelersek inşallah bu mesele daha da iyi anlaşılır.
İstitale.
Evet, şimdi de bir başka sıfat olan ve dat harfine ait olan bir sıfat olan istitale sıfatına geçiyoruz.
İstitale, dat harfini telaffuz ederken dil arkasından uygulanan hava basıncının tesiriyle dilin ağzın arkasından dil ucu üst seniyye dişlerinin diş etine birleştiği yere dokununcaya kadar ağzın ön kısmına doğru itilmesidir.
Evet, şimdi dat harfinde telaffuzu nasıldı dat harfinin? Dilin yan kısmı sağ ya da sol dişlere doğru bastırılması ve uç kısmı da üst damağa doğru konulmasıyla gerçekleştirilen bir harf idi. Bu harfi telaffuz ederken özellikle Türkçe'de veya başka dillerde olmadığı için birçok zorluk yaşanabilir.
Bu zorluğu yaşamamak için dat harfini incelersek, mahreci olarak, resim olarak resminden de incelersek daha iyi anlayacağımızı tahmin ediyorum. Dat harfini söylerken dilimiz ya sağ tarafa ya da sol tarafa bastırılıyor. Dişlerin yan kısmına bastırılıyor. Ve uç kısmı da dilin dişlerin üzerindeki diş etlerinin üst kısmına değdiriliyor. Bu durumda dat harfini söylerken ciğerden gelen hava ağzın içerisine doluyor adeta. İşte bu havanın basıncıyla dilin biraz ön tarafa doğru itilmesi suretiyle gerçekleştirilen bir sıfattır. Mesela dat harfini söylerken ab şeklinde ağzın içerisine havanın birikmesi ve dilin de bir kısım öne doğru, birazcık öne doğru itilmesi söz konusu olacaktır. Yani dil ucuz ön diş etlerinin dişlerle birleştiği yere kadar itilebilir ve bu arada da ağzın içerisine hava dolması gerçekleştirilir. Bu durumda da bu uygulamayı yaparsak, bu şekilde yaparsak istitale sıfatı gerçekleşmiş olur. Burada çıkan sese iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela vel ard, ard şeklinde söylediğimiz zaman ağız içerisinde havanın birikmesi ve dilin itilmesiyle gerçekleştirilecektir. Bunun haricinde istitale sıfatı başka bir şekilde gerçekleştirilmez. Yani dil biraz daha öne itilip dil ucu ön dişlerin arasından dışarı çıkarılmaz. V harfine, V harfine, F harfine, bu mahreçlere yaklaşık bir ses oluşturulmaması gerekir. Eğer ağız içerisinden dat harfini söylerken hava çıkışı gerçekleşirse V şeklinde veya V şeklinde, yani hava veya ses ağızdan dışarı çıkacak olursa dişlerin arasından, dudaklardan, dişlerden ses dışarı çıkacak olursa bu durumda dat harfinin istitale sıfatı bozulmuş olur. İstitale nasıl gerçekleşiyor? İstitale uzatmak, bir miktar çekmek anlamında. Bu çekmeyi de nasıl gerçekleştiriyoruz? Ses ciğerlerden gelen havanın tesiriyle ağız içerisine dolması esnasında gerçekleşiyor. Yani mesela vel ard dediğimizde ab, bu şekilde ab Bu şekilde gerçekleşmesi gerekiyor. Bunun haricindeki herhangi bir uygulamaya meyledilmemesi ve bu sıfatın layıkıyla icra edilmesi gerekiyor.
Dat harfini telaffuz ederken bazı Arap olmayan milletlerin dad harfini yerine telaffuz ettikleri z harfinin sesine benzetmek veya dal harfini kalın şekilde telaffuz etmek gibi bazı hatalara düşülmemelidir.
Evet, genellikle Arap olmayan bazı milletlerde bizim de ülkemizde çok karşılaştığımız bir sorun olarak dat harfi yerine z harfi söylenmekte. Mesela Fatiha okurken vele zallin şeklinde, zallin şeklinde okunmakta. Dil ucu dışarı çıkarılarak veyahut da başka bir şekil oluşturularak ağzın içerisinden v sesi veya ağzın içerisinden titreşim sesi çıkarılarak bu harf telaffuz edilmektedir. Bütün kıraat sahibi kurraların hiçbirinin böyle bir uygulaması yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kadar senedi bulunan kurraların hiçbirinde böyle bir uygulama yok ve bu şekilde Kur'an'ı okumazlar. Ve bu hususta bazı kimseler özellikle bu meselenin üzerine giderek meseleyi olması gereken mecradan dışarı çıkarmaktadırlar. Fakat muhakkik alimlerin, özellikle kıraate emek vermiş alimlerin, Resulullah'a kadar senedi bulunan icaze sahibi kurraların okuyuşlarına ve rivayetlerine baktığımız zaman dat harfinin burada ifade etmiş olduğumuz şekilde telaffuz edilmesi gerektiği, z harfine benzetilmemesi ve istitale sıfatında havanın ağızdan dışarı çıkarılmaması ve titreşimin ağızdan dışarı çıkarılmaması gerektiği aşikardır. Buna da dikkat edilmesi gerekir. İkinci dikkat etmemiz gereken bir husus, dal harfini biraz kalın yaparak dat harfi söylenmiş gibi kabul ediliyor. Bu da bir yanlıştır. Dal harfi ne kadar üzerine baskı uygularsak uygulayalım, dal harfinde ne kadar kalınlaştırırsak kalınlaştıralım, harf dal harfidir. Da yapsak, sadece dilimizi ön diş etlerine bastırarak sesimizi kalınlaştırsak, biraz abartılı söylemeye çalışsak da hiçbir şekilde dat harfi oluşmaz. Dat harfi nasıl oluşacaktır? Dil kenarı dişlere bastırılarak, dil ucu ön dişlerin etlerinin bir kısım üst miktarına değdirilerek oluşması gereken bir harftir. Bu da ba, di, bu şeklinde, ed, id, Id şeklinde oluşturulan bir harftir. Bu sıfatı da bu şekilde layıkıyla icra etmek gerekir. Sıfatlar bölümünü bitirmiş oluyoruz. Harekeler ve bazı işaretlerle inşallah Kur'an-ı Kerim'de karşılaşacağımız bazı işaretler ve harekelerin isimleriyle inşallah diğer derslerimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Allah'a emanet olun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.